Bu dersimizde değişkeni array dizinine atarak çoklu verileri nasıl tek olarak çekeceğiz, bunu göstereceğim. İlk olarak localhost'uma girip bir PHP dosyası oluşturuyorum. Hemen adını değiştirelim. Index.php yapalım ve hemen bunu açalım. Dosyamızı açtıktan sonra hemen ilk yapmamız gereken PHP taglarının açılması olacak. PHP taglarını açtık ve bir array dizini işleyeceğiz bugün. Array dizini nedir peki? Array dizinin yazıldığı alanda bir sürü değer girilebilir. Mesela bir değişken oluşturalım. Eşittir dediğimde deneme, nasılsın, merhaba gibi yazılar yazdığımda ben bunu ekrana yazdırdığımda arkadaşlar hepsini yazacaktır. Deneme, nasılsın ve merhabayı ben nasıl tek tek yazabilirim? Bunu burada öğreneceğiz arkadaşlar. Bunu yazabilmek için yine bir değişken adı oluşturuyorum. Ve bunu yazdıktan sonra arkadaşlar array dizinine atıyorum. Ve parantezlerimi açıp noktalı virgülümü koyuyorum. Array'in yani yazılışı şekli budur arkadaşlar. Bunun içine yazdıklarınız parçalanır. Zaten bakın rrrr diyor, bak rrrr. Yani bir hızar aklınıza gelsin. Bir keski, bir artık ses çıkaran, R harfiyle ses çıkaran bir şey aklınıza gelsin ve bunları kestiğini, parçaladığını aklınıza gelsin. Bunu peki nasıl yapar? Hemen çift tırnağımızı açıyoruz arkadaşlar ve deneme diyoruz. Bunların hepsini ayırmak için virgül koyuyoruz. Nasılsın virgül ve merhaba diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yazdığımda ben hepsine tek tek ulaşabilirim. Yani bunun bundan farkı, bu değişken hepsini yazdırırken bu sadece benim istediğim, yani benim işime yarayanı çeker. Ben bir yerde eğer denemeye ya da nasılsını kullanacaksam sadece onu çekebilirim. Bu sayede bana bir çok yerde tasarruf sağlayabilir. Peki bunun array'in kullanım alanları nelerdir? Mesela Facebook ve Google gibi ne diyelim, hatta Twitter da olabilir. API desteği olanlar arkadaşlar, API desteği olanlar, developerları olanlardan veri çekmenize yarar. Yani bir veri çekici, veri çekmeye yarar. Diyelim size bir kolaylık yaratsın diye bot oluşturduğunuzda Bu array dizini arkadaşlar ne olacaktır? İşinize yarayacaktır ve veri çekecektir. Genelde veri çekmek için kullanılır. Tabi buradaki bot kelimesini kesinlikle kötü olarak algılamayın. Mesela bir hava durumu sitesinden o anki hava durumunu kendi sitenize yayınlamak için de yine array komutunu da kullanacaksınız arkadaşlar. Peki bu array komutunu aldık. Ben bunları nasıl yazdıracağım? Yani değişken dediğimde şu yazıyı silersek arkadaşlar karışmasın. Echo ne öğrenmiştik arkadaşlar? Değişkenin dolar işaretini koyup değişken diyoruz ve noktalı virgülümüzü koyup bu değişkeni yazdıracağız. Bu şekilde yazdırdığımızda hemen bakalım nasıl bir çıktı verecek bize. Localhost diyorum ve www. Evet, bana array yazdı. Çünkü bakın buradaki adı yazdı. Yani buradaki ad bu şekilde yazılırsa bu yazıyı verir. Yani başarısız işlemimiz. Bu şekilde olmayacak. Peki nasıl olacak? İlk önce nasıl olacağını göstereceğim. Daha sonra nereden geldiğini göstereceğim arkadaşlar. Array dizinini oluşturulduğunda ilk değerimiz arkadaşlar 0'dır. Yani 0, 1, 2'dir. Bunu da hemen not alalım. Array içinde yazılan ilk değer sıfırdan başlar. Ve 1, 2, 3, 4 diye de ilerler arkadaşlar. Bu sıfırı kesinlikle unutmamanızı istiyorum. Yani bu karışıklık yaratabilir. Hiçbir şeyi karıştırmamak istiyorsanız ve bunun 0, 1, 2 diye nasıl olduğunu, mantığını anlamak istiyorsanız gelin buna da bakalım. Array dizinlerini bir nereden geldiğini öğrenmek için arkadaşlar print r komutunu kullanıyoruz. Bu sizin kafanızı kesinlikle karıştırmasın. Bunu daha sonra da işleyeceğiz. Sadece göstermek istiyorum. Ve her fonksiyon unutmayın arkadaşlar. Hazır PHP fonksiyonları yazıldıktan sonra parantezler açılır, kapanır ve noktalı virgül koyulur. Bunun içine de yazımızı yazacağız. Mesela değişken yazıyorum. Değişken yazdığım değer bunu arkadaşlar döküme sokacaktır. Hemen şu şekilde yenilediğimde bakın dedi ki array'in içinde bir şey var dedi. 0 yazdığında denemeyi, 1 yazdığında nasılsını, 2 yazdığında da sana merhabayı verir dedi. Benim de bir önceki hani bunu yazmadan önce dediğimde neydi? 0, 1, 2 demiştim. Yani gördüğünüz gibi PHP'de bu dediğimi doğruladı. Yani 0, 1, 2, 3 print r'nin bastığı değerden geliyor arkadaşlar. Peki bunu ekrana nasıl yazdıracağız? Bunu ekrana yazdırmak için echo yazıyoruz arkadaşlar ve değişkeni yazıyoruz.
Bunu zaten yapmıştık. Ama bu şekilde ekrana yazdırmamıştı. Bunun için köşeli parantezler açıp kapatıyoruz. Ve noktalı virgülümüzü koyup bittiğini söylüyoruz. Ne demiştik? 0, 1, 2. Mesela ben 3. yani merhaba yazısını yazdırmak istiyorum. Bunun numarası kaç arkadaşlar? 0, 1, 2. O zaman ben bu kutucuğun içine 2 yazıyorum arkadaşlar. Ve kaydedip hemen bunu çalıştırdığımda bana merhaba çıktısını gördüğünüz gibi verdi. Ben buraya 0 yazsaydım ne diyecekti? Hemen kayıt edelim ve sayfamızı yenileyelim. Deneme yazısını verdi gördüğünüz gibi. Peki olmayan bir şey, yani 0, 1, 2, yani ben 3 yazsaydım eğer, bakalım nasıl bir çıktı verecek. Dedi ki offset dedi. Yani 3'te hiçbir şey yok dedi. 11'e bak dedi. 3'ün içi boş dedi. 11'e bakalım. 3 yazmışız. Evet, bakalım 3'te yok çünkü burada. Eğer 1, 2, 3 sayarsanız bir yanlış yapmış olursunuz. Buraya 1 yazalım ya da 1 yazalım, evet. Yani nasılsını yazdırmış olalım bir de. Yenilediğimizde nasılsın yazısını yazdırmış olduk arkadaşlar. Yani array komutlarını kullandığımızda içindeki verileri istediğimiz gibi kullanabiliriz. Yani çekebiliriz. Bunun için de değişkenin adını yazıp köşeli parantezler açıyoruz ve hangi sıradaysa onu kullanıyoruz. Bir kulak aşinalığı olsun diye de bunların her bir numarasına indis denir arkadaşlar. Yani indisi bunun 0, indisi 1, indisi 2. Bir sonraki dersimize geçebilirsiniz arkadaşlar.